Ardışık sayılar, ardışık sayılar. Evet, son üçüncü dersteyiz arkadaşlar. Son dersimizdeyiz. Önceki dersimizde terim sayısını görmüştük. Kaç tane terim var görmüştük. Şimdi terim sayısı ve artış miktarı aynı olan sayılar oluyor ya. Mesela 3, 5, 7 ve 11'e kadar. Buradaki sayıların nasıl toplandığını görelim. Bunların toplamı için de bir yöntemimiz var arkadaşlar. Buna geçmeden önce, şu yöntemi söylemeden önce bir önceki dersimizde şöyle bir örnekle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın diyelim ki 6 ya da 5, 5, 10, 15 örneği vardı ya, 5, 10, 15 ve nokta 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 artı 85'e kadar vardı ya. Bunların toplamlarını bize kalkıp sorarsa ya şimdi öğreneceğimiz yöntemle yapabilirsiniz veya bakın 5 parantezine alıp 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 artı 17 olarak da arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Bakın burası n çarpı n artı 1 bölü 2 olur ve sonuçta 5 ile çarparsınız. Bunu hatırlattıktan sonra 3. dersimizin konusuna geçiyorum. Evet. Yine A artı B, bu sefer topluyoruz bakın. A ile B arasında n fark var. B ile C arasında n fark var. Bunlar n n artıyor. Bakın 3 ile 5 arasında 2 fark var. 5 ile 7 arasında, 7 ile 9 arasında, 9 ile 11 arasında. Farkımız her zaman 2. Önce bir örnek yapalım. Hani bir önceki dersimizde Gauss bize öğretmişti ya tersten yaz yöntemini. Onu bir yapalım. Sonra size formülü ikinci sayfada vereceğim zaten. Şimdi ben bu toplama T diyorum. 3 artı 5 artı 7 artı 9 artı 11 var elimde. Tekrar T diyorum. 11'i tersten yazdım. Burası 9'du. Burası 7 idi. 5'ti ve 3'tü. Bunları toplayınca 2T elde edeceğim. 2T elde edeceğim. Burası 14. 14 artı 14 artı 14 artı 14 artı 14. Ya tamam. Kaç tane 14 var burada? Bakın. T eşittir. Bakın 5 tane 14 var. 5 çarpı 14 bölü 2. Şimdi burada bu 5 çarpı 14 bölü 2 ne oluyor? Bakın göstereyim ben size. Şu 5 terim sayımız değil mi? Evet. Peki bu 14'e kim dikkat etti? Şuradaki 14. 14 bakın 4 değil. Şuradaki 14. Her zaman bakın ilk terim ve son terimin toplamı değil mi? Son terim artı ilk terim. He. Bu 14 her zaman ilk terim artı son terim toplamı olur. Bölü 2. Yani buraya biz ortanca terim diyoruz. Ortanca terim bize 14'ü verir. Bakın 3, 5, 7, 9 ve 11'in toplamlarında yani bu sayıların ortanca terimi, ortalama terimi 14 olur. Bunu da son terim ve ilk terimin toplamıyla buluruz. Yani aslında biz terim sayısıyla Ortadaki terimi, ortanca terimi çarparak bu toplamı bulmuş olduk. Bu işlemi de siz yaparsınız arkadaşlar. Evet. Yani ne demeye çalışıyoruz? Şunu demeye çalışıyoruz. A, B, C artı M, T'ye eşit olan bu N, N artan işlemlerde toplam arkadaşlar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Burası terim sayısıydı. Burası terim sayısı S, Y, S. Burası da arkadaşlar ortanca terim. Ortanca terim de bakın ilk terim, burası ortanca terim. Aynı, burası da ortanca terim. İlk terim eksi değil artı. Son terim artı ilk terim bölü 2. Yani arkadaşlar toplamı şuradaki T toplam oluyor. Toplamı arkadaşlar bulabilmek için son ortanca terimle terim sayısını çarparak işlem yaparız. Tekrar söylüyorum, görünmemiş galiba demin. Görünmemiş galiba. Burası toplam olmak üzere. Toplamı bulmak için terim sayısıyla ortadaki terimi çarparız. Böylelikle bize istenen aralarındaki fark sabit olan, her zaman aynı farkla değişen sayıların biz toplamını arkadaşlar bulmuş oluruz. Toplamını bulmuş oluruz. Evet, 10. sayfayı da bitirdiğimize göre 11. sayfaya, yani dersimizin 3. sayfasına geçebiliriz. 17 artı 20 artı 23 artı 44 işleminin sonucu kaçtır diye bize soruyor. Bakın hemen bunu görelim. Şimdi bunlar bir kere oturup tek tek toplarsak zaten bize baştan kırmızı alarm çalar. Hemen bunların kaç kaç arttığını bulmam gerekiyor. 3 3 artıyor değil mi? Güzel. Şimdi o zaman ben önce bir terim sayısını bulayım. Terim sayısı. Son terim 44 eksi ilk terim 17 bölü artış miktarı 3 artı 1 eşittir. Bundan 17 çıkarsan 34. Bir de 7 çıkarın 27. 3 artı 1. Burası ne yaptı? Burası 9. Bir daha burada 10 tane terim varmış. Bakın 10 tane sayı var. Tamam mı? Evet. Peki ortadaki terim ne? Ortadaki terimi nasıl buluruz? Ortadaki terimi de son terim ve ilk terimi toplayıp 2'ye bölerek buluruz arkadaşlar. Hemen son terimi bulalım. Ortadaki terimi bulalım. O, R, T eşittir. 44 artı 17 son terim artı ilk terim bölü 2. 44 artı 17 ne yapar? Burası 64 yaptı bakın. 61 yap. Ne yaptı? 44 mü burası? 54 bir de 7 61 yaptı pardon. 61 bölü 2. Yani hocam burası orta, yani bir tam sayı çıkmadı. Olabilir arkadaşlar. Hani bazen aritmetik ortalamayı sorarlar, tam çıkmaz. Tam çıkmayabilir. Ortanca terim önemli zaten bizim için. Belki de bakın son önceki ne yapıyorduk? Tersten yazıyorduk ya. Burası 61 yapıyor. Demek 61 bölü 2 geliyor oradaki uzun işlemden. Burası da 61 bölü 2 yine. Tamam peki toplam nasıl bulunuyordu? Toplam nasıl bulunuyordu? Hemen toplamı bulalım.
Terim sayısı çarpı ortanca terimdi. Değil mi? Evet. Terim sayımız 10. Ortanca terimimiz 61 bölü 2. Ha. Burayı 5 ile çarparsak 61'i 5 ile çarp, buradan 5 gelecek. Buradan da 30 gelecek. 305. Arkadaşlar bu işlemin sonucu. Oturup 17'ye 20 ekleyip sonra bu toplama 23 ekleyip sonra böyle gidip arkadaşlar uzun uzun toplarsanız yine bu cevabı bulursunuz. Size garanti veriyorum. Şimdi bu çok güzel bir soru ve dikkat edilmesi gereken bir soru. A eşittir 7 eksi, eksi 7 eksi 18 eksi 29 nokta nokta eksi 42. B eşittir 3 artı 14 artı 25 artı 69. Hocam bunlar 11 11 ve 11 11. Bakın bunlar 11 11 azalıyor. Bunlar 11 11 artıyor. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunların sayılarına dikkat edin arkadaşlar. A'da kaç tane terim var? Hani gidip hocam bakın bunun toplamından eksi 4 gelir. Bunun toplamından eksi 4 gelir. Bunun toplamından eksi 4 gelir. Bunun toplamından eksi 4 gelir deyip sonra kaç tane terim var diye bulup işlem yaparsanız yanılırsınız. Neden? Neden? Çünkü buradaki terim sayısı da buradaki terim sayısı belki aynı değil. Belki burada 10 terim var. Belki burada 12 terim var. Belki burada 17 terim var. Belki burada 15 terim var. Bilemezsiniz. Eğer terim sayısı aynıysa hepsinden eşit miktarda eksi 4 gelir. Bunu unutmayın. Tamam mı? Önce bir bakalım aynı terimlerim var. Belki aynı terim yoktur. A'nın terim sayısını A, T, S diyelim. A'nın terim sayısını bulalım. Şimdi son terimi eksi 62 değil mi? Evet. İlk terimi eksi 7 bölü artış miktarı eksi 11 artı 1. Buradan arkadaşlar pardon son terim, bakın son terim yanlış yaptık burada. Neden yanlış yaptık? Çünkü şöyle silgiyi alalım. Son terim eksi 62, ilk terim eksi 7 ama arada yine bir eksi var. Son terim eksi ilk terim bir artış miktarı artı 1. Değil mi? Evet. Buradan 6 tane terim varmış arkadaşlar buradan. İşlemi isterseniz yapabilirsiniz. Burada 6 tane terim var. Tamam. Peki B'nin terim sayısını bulalım. B'nin terim sayısı son terim 69. İlk terim 3, eksi 3 bölü artış miktarı yine 11 artı 1. Buradan 7 terim geldi. Bakın gördünüz mü? Buradan 7 terim geldi. Demek ki burada eksi 4 bakın 4, eksi 4, eksi 4, eksi 4, eksi 4 diye aldığımız zaman eksi 4'ler birbirlerini dengelemiyor. Bir fazlalık, bir sıkıntı var. Ne yapacağız? Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar.
Tabii ki bunu toplayıp bunu toplayıp birbirinden çıkarmayacağız. Uzun bir işlem olur bu. Bunun yerine şöyle yapacağız. Kimin terim sayısı fazla? B'nin. O zaman şu A'yı ben şöyle eksi 7, eksi 18, eksi nokta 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 eksi 62'ye kadar yazarım. Tamam mı? B'yi de 3 artı 14 artı nokta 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 artı, bakın burada fazlalık 69 var. 11 11 arttığına göre önünde bir tane artı 58 var. Şuraya kadar şu 69'u kapatın. Şuraya kadar terim sayım aynı. Yani şuraya kadar ben A artı B'yi soruyormuş zaten. Şuraya kadar ben A artı B'nin 4, 4 artı nokta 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 artı 4 olduğunu, pardon eksi 4'müş. Eksi 4, eksi 4, eksi 4 olduğunu, artı fazlalık 69 olduğunu gördüm. Bakın şundan bahsettim, gördünüz mü? O artı 69'u atlardınız. O zaman sıkıntı yaşardınız. Evet. Peki burada 4, 4, 4 kaç tane 4 var? Kaç tane eksi 4 var? Terim sayısını bulduk. 6 mı 7 mi? Tabii ki de 6. Fazla olan burada. Yani şöyle tekrar ediyorum. A'nın terim sayısını buldum. B'nin terim sayısını buldum. Bir tane fazla varmış. O fazlayı burada yazdım. Ondan fazla, yani dengelemesi için 6 terim 6 terim olması için B'den <clears throat> 58'e kadar açılmış ve 69 bir tane daha varmış burada. Evet, harika. Buradan da dedim ki eksi 4, eksi 4, eksi 4 geliyor. Ve burada 6 tane terim var. Demek ki 6 tane eksi 4 var. Artı bir de elimizde 69 varmış. Burası eksi 24 yapar. Artı 69. Eksi 24 artı 69 da 45 yapar arkadaşlar bu sorunun cevabı. Gerçekten bakın klasik sorudur ama hangisi klasik sorudur? Bunların terim sayısının aynı olması. Bunların onar terim, beşer terim, altışar terim olması. Altışar terim olması, yedişer terim olması, yani eşit terim olması standart bir soru tipidir. Eksi 4'ü görmeniz için. Ama bir tane terim fazla verir de sizi yanıltırsa şaşırmayın. A'nın ve B'nin terim sayısının farklı veya eşit olup olmadığına dikkat edin. Tekrar ediyorum. Buraya tekrar etmiyorum. Burada formül vardı. Terim sayısı çarpı ortadaki terimi bulduk. Terim sayısını bulduk. Ortadaki terim 61 bölü 2'ymiş. Bunlar çarpı toplamı bulduk. Burada baktık ki eksi 4, eksi 4, eksi 4, eksi 4 geliyor. Böyle yapacaktık ama dedik ki belki de eşit terim değil. Belki biri diğerinden fazla terime sahip ki nitekim öyle çıktı. A'nın terim sayısı 6'ymış. B'nin terim sayısı 7'ymiş. A'nın 6 terimini, B'nin 6 terimini 6 terim. 6. değil 6 terim. 6 terimini açtım. Bu 7. terim. Bu 7. terim. 7. terimi fazladan araya ilave ettim. Buraya kadar olan toplamı buldum. Artı 69'u da ekledim ve sorunun çözümünü, toplamı bulmuş oldum. Toplamı bulmuş oldum. Evet arkadaşlar, son sorumuz. Yine bu soru arkadaşlar her zamanki gibi kendim kurguladım. Kendim Bu soruyu oturup yazdım ve çok güzel bir soru gerçekten arkadaşlar. Gerçekten çıkabilir, çıksa şaşırmayın. Harika ve yeni nesil soru. Tabii bir tane fazladan kağıt aldım çünkü soru uzun olduğu için <laughs> çözüm buraya sığmayacak. Evet, bir soruyu okuyalım. Evet, seksek oyununa benzer bir oyun oynayan Zeynep 1'den 65'e kadar numaralı bloklara belli bir kuralla zıplıyor. Tamam. Bu oyuna göre taş numarası 11'den küçük bir bloğa atılır. Eyvallah. Blok numarası çift ise 2'ye bölünür. Tamam. Ve çıkan sayı kadar her zıplayışta aralık bırakarak zıplanır. Yani mesela 6 çıktı. 2'ye böl 3. 3'er blok atlayarak zıplanır. Birinciye, işte dördüncüye gibi. Tamam. Atılan terim geldiği, atılan taşın geldiği bloktan itibaren zıplayan. He, mesela 6'ya mı attı? 6'dan itibaren zıplayacak. Zıplayan Zeynep o numara hariç her zıpladığı numarayı toplayıp oyundan bu toplam kadar puan alacaktır. Eğer tek sayı atarsa çift gelene kadar baştan atış yapması gerekecektir. Buna göre atılabilecek en büyük ikinci numaraya taş atılırsa Zeynep oyundan kaç puan alır? Soruyu okuyana kadar arkadaşlar yorulduk. Gerçekten güzel bir soru. Evet, yani buradan şöyle bir şey. Elimizde blok var arkadaşlar, şöyle yapayım. Elimizde blok var. Şöyle 1, 2 ve bunlar sıralanmış. Eskiden seksek oynardık. Taşa atıp zıplardık. Evet, şimdi buradan bunlar numaralanmış 65'e kadar. Ve belli bir kuralla oynuyor. Şimdi ne diyor bana? Atılabilecek en büyük ikinci numaraya atarsa. Şimdi atabileceği en büyük numara ne? Görünüyor mu? Şöyle bir bakayım. Görünüyor, evet. Atabileceği en büyük numara ne? 10. Atabileceği en büyük numara 10. Ama ona değil, atabileceği en büyük ikinci numaraya atıyor. Yani 8'e atıyor. Ha, attığı taşı buldum. Demek 8'e atılmış taş. Tamam. 8'i 2'ye bölüyorum. Neden? Çünkü 2'ye bölündüğü zaman hocam teke atarsa demiş. Teke gelirse baştan atacak. 8'e attığı zaman 2'ye bölüp o kadar boşluk bırakarak atlıyor. 4. Demek 4'er boşluk atlayarak. Yani aslında bu 8 taş burada. Bakın taş burada. 4'er 4'er boşluk bırakarak önce 12. bloğa atlıyor. Sonra 4 boşluk bırakıp artı 4 boşluk bırakıp 16. bloğa atlıyor ve böylece arkadaşlar 4'er 4'er arttırarak bu işin sonucunu götürüyor. Peki nereye kadar gidecek bu işin sonu? Şimdi 4'er 4'er arttıran bu Zeynep, 4'er 4'er atan bu Zeynep tabii ki 65'e gelemiyor. 64'e kadar gelecek. Ya gösteriyorum ama şöyle baştan söyleyeyim. Birden 65'e kadar numaralanmış. Onu atamıyor. 8'e attı çünkü atabileceği en büyük ikinci bloğa atıyor. Tamam. 8'i 2'ye böldü ve 4 numaraya atacakmış. O zaman 8 taş burada. Bakın taş burada. 8'den başlıyor 12. 16 ve 4'er 4'er bırakarak gidiyor. 64'e kadar atlayabilir. Daha büyüğe çıkamaz çünkü 64'ten sonra 68 gelir ama 65'e kadar numaramız var. Tamam.
Ne diyor? Puan alacak bu. Ve diyor ki geldiği bloktan itibaren Zeynep o numara hariç. Her zıpladığı numarayı toplayıp o numara hariç. Yani 8'e gelen taş var ya, o 8'e gelen taş. 8'e geldiği için 8 alınmayacak. Yani puan 12'den itibaren 12'ye zıpladı, 16'ya zıpladı, 20'ye zıpladı. İşte 20 yazmıyorum. Nokta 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 artı 64'e kadar zıpladı. Tamam. Harika. Peki bu puanın toplamını istiyor benden. Bu. Soru bu kadar. Hocam o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Toplama bulmak için terim sayısıyla ortanca terimi çarpacağız. Bu kadar. Terim sayısını bulalım. Son terim 64. Güzel. Hocam ilk terim 12. Artış miktarı 4. Bitti mi? Hayır, artı 1. Şu artı 1 sakın unutma. 64'ten 12 çıkar. Hocam burası 52 yaptı. Bölü 4 artı 1. 52'yi 4'e bölerseniz 13 yapar. 1 ekleyin, burada 14 tane terim varmış. Yani 14 tane bloğa zıplıyor. 12 dahil, yani 12, 16, 20, 24, 64'e zıpladığı zaman 12. blok oluyor bu 64. Tamam. Pardon, 14. blok oluyor bu 64. Tamam. Peki ortadaki terim ne? Ortadaki terim ne? Son terim 64. İlk terim 12 bölü 2. 64'ü 64'te 12'yi toplarsanız 76 yapar. 2'ye bölerseniz 38 yapar. O zaman Zeynep'in aldığı puan burada yer kalmadı ama şuraya bir yere de yapalım şunu. Sıkışık olmasın şöyle. Ne yapmıştık? Terim sayısını 14 bulmuştuk. Ortadaki terimi 38 bulmuştuk. O zaman toplam ne olur? Puan 14 çarpı 38 olur. 14 ile 38'i çarparsak 580, 582 yapıyor. Evet. 582 puan yok. 582'de yanlış çarptım. 532 yapıyor bu işlemin sonucu. Yani 532 puan almış oluyor seksek oyunundan bizim Zeynep. Soruyu tekrar etmemde gerçekten fayda var. Tekrar söylüyorum soruyu. Bakın. Seksek oyununa benzer bir oyun oynayan Zeynep 1'den 65'e kadar olan belli bir kuralla zıplıyor. Tamam. Oyuna göre taş numarası 11'den küçük bir bloğa atılır. Taş numarasını 11'den küçük bloğa atacağız. Tamam. Blok numarası çift ise 2'ye bölünüyor ve çıkan sayıya kadar her zıplayışta aralık bırakarak zıplanır. Yani mesela 5 çıktı olmaz tek olduğu için. 4 çıktı 2'ye böl 2, ikişer boşluk bırakarak atla. Bundan bahsediyor. Atılan terim geldiği blokta, atılan taşın geldiği bloktan itibaren zıplayan Zeynep o numara hariç her zıpladığı numarayı toplayıp oyundan bir toplam kadar puan alacaktır. Yani mesela burada yaptık ya 12, 16, 20 hepsinin toplamı kadar puan alıyor. Eğer tek sayı çıkarsa çift sayıya kadar baştan atış yapması gerekiyor. Yani tek attı 5 geldi çıkardı. Attı 7 geldi çıkardı. Çift sayı gelene kadar bunu yapmak zorunda. Attı 12 geldi olmaz. 11'den küçük olmak zorunda.
Buna göre atılabilecek en büyük ikinci numaraya taşı atan Zeynep oyundan kaç puan alır dedik. Getirdik kağıdı. Dedik ki birden 65'e kadar numaralı var. En büyük atılabilecek olan taş 10 numara. 10 numaraya değil, atabileceği en büyük ikinci numaraya atıyor. Yani 8 numaraya atıyor. Kural gereği 8'i 2'ye böl, 4'er boşluk bırakarak atla. Taş 8'de ya. 8'i saymayacaksın. 8'den itibaren 4'er boşluk bırakarak 12, 16 ve atlamaya devam edeceksin. 12'den itibaren 64'e kadar gelebilirim. Çünkü 64'ten tekrar zıplamaya kalkışırsa 68'de buluşur ama 68 yok, 65'e kadar var. Evet. Dolayısıyla bu toplamı soruyor benden. Toplam için ne yapmam gerekiyor? Belli bir yani artış miktarı aynı. Dörder dörder artıyor. O zaman ben terim sayısıyla ortadaki terimi bulurum. Terim sayısını 14 buldum. Formülden son terim eksi ilk terim de artış miktarı artı birden. Ortanca terimi de son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye bölüp 38 buldum. Sonra aldım. Dedim ki ortadaki terim 38. Bu terim sayısı 14. Bunları çarptım. 532 puan almış oldu Zeynep bu oyundan dedim. Ve buradaki dersi de bitirdim. Ardışık sayılar bitmiş oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.